Doktor hanım ne olmuş bugün? Bir tane hastamız geldi. Şu hastanın haline bak. Ne olmuş bu böyle? Ha?
Bilmiyorum, galiba TV bütün dikenlerini batırmış.
Evet, kirpi bütün dikenlerini bu yazık bu hayvancığa batırmış. Bu mor zürafaya batırmış. Şunun poposunda bile diken var. İnanamıyorum.
Şimdi
Evet. Hastamızın durumu nasıl? Kalbi atıyor mu?
evet.
Nasıl atıyor? Az mı çok mu?
Küçük küçük.
Gıcır diyor mu kalbi? <laughs> Gıcır, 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 gıcır. Bir de ciğerlerini dinleyelim, sırtını çevirelim. Hastanın sesi çıkmıyor ya. Yaşıyor mu?
Evet.
Ha, nasıl ciğerleri?
Di.
İyi mi?
Yağı atıyor.
Ciğerleri güzel, tamam. Bir de reflekslerini kontrol edin isterseniz. Tık tık, tık tık, tık tık. Ay, ay, ay. <laughs> Bakalım. Pıt. Evet, bunda da refleks var, tamam. Evet, bunda da refleks var, güzel. Bunda da refleks var, tamam. Hastanın refleksleri iyi durumda. O zaman bir de tansiyonunu ölçelim bu hastanın. Şöyle koluna takalım. Evet, nasıl sağlık durumu? Tansiyon nasıl?
Kötü.
Kötü mü?
12, 8.
Ha, tansiyon 12'ye 8 mi? İyi o zaman, tamam, güzel. O zaman yaşayacak bu hasta ya. Çok da şey yapmayalım. Ben size malzemelerinizi vereyim. Şöyle, bu hayvana kirpinin dikenleri batmış ormanda, öyle dedi sahibi. Ben şöyle anestezi getirdim. Siz onu poposundan yapın böyle. Böyle batırın şuraya. <laughs> Tamam, çok güzel. Eliniz de pek hafif, hiç hayvan hissetmedi. Evet, şimdi artık başlayabiliriz dikenleri sökmeye. Hadi kurtarın onu. Kurtarın, çok canı yanıyor. Ah tamam. Hadi bakalım dikenleri çıkaralım, oraya koyalım. Ay kirpi de ne kadar çok diken batırmış değil mi? Nasıl kötü bir kirpiymiş. Ne yaptı ki bu zürafa kirpiye? Bütün dikenlerini batırdı kirpi bu zavallıya.
Yalnız bu eşek.
Eşek mi? Bana zürafa gibi geldi ama peki eşek diyorsanız siz veteriner olarak daha iyi bilirsiniz tabii benden. Ay ne kadar çok diken batmış. Zavallı hayvanın karnışına batmış. Karnı tam göbeğinin ortasına batmış. Şunu çıkarın. Ay burada da bir sürü diken, bir sürü diken. Yazık.
Karnında hiçbir diken kalmadı.
Evet, karnı güzel. Ay, ay, ay. Bir tane de şu yan karnında kalmış. Belinde kalmış. Ay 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 tamam tamam. Ay, hala boynu bükük duruyor. Şunun haline bak, boynunu kaldıramadı. Ay bir de çok bu dikenlerin arasında durduğu için tüyleri bir garip, garip olmuş. Biz bunu bir kuaför gibi tüylerini önce keselim makasla. Doktor hanım şu tüylerini iyice kırt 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 kırt. Evet evet, çok güzel. Tüylerini kesiyoruz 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 kesiyoruz. Şu saçlarını şurasını da kes. Şuralarını da kes.
Ah!
Ah, ne oldu? Ne oldu?
Aa! Doktor hanım, kalan son bir dikeni fark ettiniz. Harikasınız siz. Evet, onu da diğer dikenlerin arasına atalım. Atın bakalım. Tamam. Hadi alalım.
Sonra onları bilim yapacağım.
Tamam. Ne yapacağım?
Bilim.
Bilim. <laughs> Senin bilimini.
Mami dedim.
Senin bilimini.
Mami dedim.
Isırırım ben bilimini. Oo, bak tüyleri ne kadar güzel oluyor. Pırıl pırıl oluyor. Hazır anestezi altındayken bir an önce bitirelim bu işi de biz. Evet. Oo, yeni gibi oldu. Zavallı eşekçik. Ormanda geçirdiği kötü günü hiç hatırlamayacak. Ay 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 ay, poposuna dikkat. Kuyruğunu koparmayın. Kuyruğunu çok çekmeyin lütfen. Çekme kuyruğunu, çekme.
Ay, orada.
<laughs> Poposunu. Harika oldu. Hadi bununla bir poz verelim. Ortamıza alalım. Oraya vereceğiz pozu. Bye bye. <laughs> Yerim seni. <laughs> Çok tatlısın ya.